Ali İhsan Aktaş olayındaki o panik hali çok net hissedildi. Yani ne yapacaklarını bilemediler adamı. Yani herkesi iftiralarıyla hapse gönderen adamdan bahsediyoruz. Ve bu adam bir anda hapishaneden çıkarıldı, ev hapsi, sonra da bir anda ev hapsinden çıkarıldı. Ve CHP şimdi haklı olarak diyor ki koruyun bu adamı. Çünkü siz bunu ya kaçırma niyetindesiniz ya susturma niyetindesiniz. Yani ve bu adam susarsa bütün sırlarıyla gidecek. Onun için bize lazım yani Türkiye'nin bu adamın ne olduğunu, ne dediğini bilmesi lazım, kime ne verdiğini. Tuncay Güney vakasını hatırlatıyor, öyle değil mi? Yani bir dönem, yani bilmiyorum hatırlarlar mı insanlar ama bütün Ergenekon'da böyle saçma sapan bir adamın itiraf adı altındaki iftiralarıyla başlamıştı. Şimdi hakikaten Ali İhsan Aktaş ortaya çıkacak mı? Çıkarsa nerede çıkacak? Ve çıkmazsa asıl ne olacak? Bu kadar iftirayla bu kadar insanları hapiste çürütme noktasına getirmiş bir adam şimdi nasıl bu borsayı dağıtacak? Yani şeyi hatırlıyorum, Ahmet Kurtuluş vakasını sen iyi hatırlarsın, İzmir'de AKP İl Başkanı değil mi?
Çok net.
İl Başkan Yardımcısı. O zaman da FETÖ borsasına karışmıştı adı. Aynı şekilde hapse koydular. Aynı şekilde adam konuşacak korkusuyla çıkardılar. Ev hapsine soktular ve ne oldu? Ev hapsinde polis kıyafetli biri gelip içeride çocuğun önünde canına kıydı ve öldürdü. Ahmet Kurtuluş vakası FETÖ borsasıydı. Şimdi İBB borsası var ve aynı şeyi bir başka örneğini yaşıyoruz şu anda.
Ya çok benziyor, evet. Yani finale giden yol çok benziyor. Yani bu kadar konuşulduktan sonra bu yapılır mı? Yani bir infaz meselesi Aziz İhsan Aktaş üzerinden döner mi? Ya bu çılgınlık olur ama bu iktidarda da artık yani o kadar çok çılgınlık gördük ki hiç bu da şaşırtıcı olmaz. Bu çılgınlık da şaşırtıcı olmaz. Ahmet Kurtuluş'u iyi hatırlattın. Çok önemli isimlere uzanan bir kişiydi. Binali Yıldırım, Nükhet Hotar'la ortaklığı oldu. Çok çeşitli iddialardan ve somut bilgiler üzerinden tartışılmıştı. Bunun ötesinde bir sokak çetesi vardı. Senin gidip Arjantin'de röportajını yaptığın. O da Kurtuluş soyadlı. Bu çetenin, bu FETÖ borsası, İzmir FETÖ borsası çetesinin işte tetikçilerindendi.
Evet.
Ve sonuçta Serkan Kurtuluş'un ekibi tarafından infaz edildi bu adam. Çok enteresan <coughs> olan şuydu. Sedat Peker'e geçeceğiz birazdan. Belki bununla bağlayabiliriz.
Evet.
Yani bu durumları bilen kişiler var. Bak, vakti zamanında bir haber yapmıştım ben. Sedat Peker'in çocukluk arkadaşı Ahmet Kurtuluş. Diyor ki Sedat Peker, tam 8 defa telefonla konuştum. Aynı gün içerisinde. Sakın evde kalma. Ne pahasına olursa olsun evden çık. Çünkü seni infaz edecekler dedim. <laughs> Ahmet Kurtuluş da uyanamamış meseleye. Ya devlet içerisinde böyle işler olmaz demiş. Oysa ki bir pay alma operasyonu oldu. İnsanların işte FETÖ'cü diye fabrikalarına, evlerine filan çöküldü İzmir'de. Sonuçta çok komik şeyler de ortaya çıktı. Bir Kemalist İzmirli iş insanının evine bomba attılar. Sonra pardon dediler, sen FETÖ'cü <laughs> değilmişsin. Adam bunlara manyak mısınız, bana çökemezsiniz dedi filan. Sonuçta bu rezillikleri de ortaya koydular yani.